İyi akşamlar dostlar. 29 Şubat 2024 tarihinde 6'yı 32 geçe kamuyu aydınlatma platformuna iki tane KAP haberi geldi arkadaşlar. BISTECH pay piyasası alım sistemi duyurusu olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Peki bunlardan iki tane hisseden hangileri varmış? İlk önce baktığımız zaman Emniş hisseleri arkadaşlar. Emin İş Ambalaj Sanayi Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında 1 Mart'ta arkadaşlar 29 Mart arasında emir paket tedbiri ile işlem görecek diyor. Bu emir paket tedbiri neler kapsıyor? Piyasa emri ve piyasadan limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleşmesinin yasaklanması, emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamanı kapsamaktadır. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan arkadaşlar kredi işlem yasağıyla brüt takas tedbirde devam edecek diyor emniş paylarıyla ilgili olarak. Peki ikinci hissemize baktığımız zaman bu da arkadaşlar 18.28'de geldi bu haber. Burada da baktığımız zaman İSGSY arkadaşlar. İş girişim sermayesi olması lazım diye hatırlıyorum ama İSGSY 1 Mart'ta arkadaşlar 29 Mart tarihleri arasında kredi işlemlerine konu edilemeyecek diyor. En basit tedbir kararı arkadaşlar. Çok da ciddi bir tedbir kararı değil diye belirtelim. Hayırlısı olsun arkadaşlar hisse sahiplerine. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.